Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu görmüş olduğunuz harika, sıcacık tutan, eli kavrayan, parmaksız eldiven çalışmasını yapacağız. Bakın bu şekilde yapraklar videosunu çekip atmıştım. Yapraklar örüp şu şekilde eldivenimizi süsleyeceğiz arkadaşlar. Örümü çok kolay ve çok keyifli bir şekilde ilerleyecek. Yaprak videosunu ayrıyetten zaten paylaştım. Yarım trabzanlardan oluşan koton ipliklerle, pamuk ipliklerle güzel bir eldiven çalışması olacak diye düşünüyorum. <clears throat> Bunu yaparken Alize Cotton Gold'un mor rengini kullandım. üç milimetrelik de silikon saplı tığımı kullanacağım arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağız. <clears throat> kırk beş tane zincir çekiyorum bunun için. Ve yirmi iki sıra örüyorum. Şöyle parçayı sizlere göstereceğim. Yarım trabzanlardan ördüm. Şöyle ikişerli saydığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir sıra. Bir daha sayalım şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. yirmi iki sıra. Yani gidip gelmeleri iki olarak sayıyorum. yirmi iki sıra olarak bu şekilde parçamı ördüm. Dediğim gibi bir iğneye de ihtiyacım olacak. kırk beş tane zincir çekeceğim bunun için. İpimi alıyorum. Bir kitleme zinciri şöyle hemen çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, pardon, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Beraber çekelim istiyorum. <clears throat> otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş tane zincirimi bu şekilde çektim. Pardon.
kırk beş tane zincirimi çektim. Artı bir tane daha zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. kırk beşinci zincirimin içerisine batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. üç ilmeğim var. Üçünü bir kapattım. Yarım trabzanlarla öreceğim. Siz isterseniz bu parçalı parçayı ikili trabzanlarla da örebilirsiniz. Tığımın başına doluyorum. Yan zincire batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Yarım trabzan tığıma doladım. Yan zincirime battım. Yarım trabzan. Her bir zincirimin içerisine yarım trabzanlar örerek sıra sonuna kadar geleceğim. Eldivenimizin mantığı bu. Hep yarım trabzan örerek devam edeceğim arkadaşlar. Tığıma doladım. Yan zincire batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Tığıma doluyorum. Yan zincire battım. Yarım trabzan. Bu şekilde tüm zincirlerimin içine yarım trabzanlar örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yarım trabzanlarımızı örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sonuncu zincirime geliyorum. Şu, şunu saymıyorum çünkü o benim e, kilit zincirim. Sonuncu yarım trabzanımı da bu şekilde yaptım. kırk beş tane zincirimin içerisine yarım trabzanlarımı örerek geldim. Bir, iki tane zincir çekiyorum. İşimi döndürüyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın böyle başak görüntüsü var. Şurada iki zincir çekmiştim. Onu sayıyorum. bir, iki, üçüncüsünü yani ilk trabzanın tepe noktasına bakın şu şekilde arkadan arka ilmeğine batıyorum. Yarım trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Bakın arka kanadına batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Yarım trabzan. Şöyle nasıl göstersem görünüyor mu bilmiyorum. Arka kanadına battım, ilmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Sıra sonuna kadar yine her bir trabzanın arka kanadına batarak yarım trabzanlarımı örüyorum. Geliyorum. Hemen arka kanadına batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Bu şekilde örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Her bu gidiş gelişi iki olarak sayıyorum. Toplamda yirmi iki sıra örmüş olacağım. Ben size ölçü de vereceğim. Yani ilmek sayısındansa. Siz tabii ki kendi elinize göre, kimimizin elleri e, hani e, dar ve uzun olur. Kimimizin, kimimizinki etli ve e, hani geniş olur. Ölçünüzü kendiniz belirleyeceksiniz. Mantığımız bu şekilde. Arka kanatlardan alarak yarım trabzanları örmek. Yine sıra sonuna kadar arka kanatlara Batarak yarım trabzan, tığıma doladım. Bakın. Arka kanada batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Yarım trabzan. Bu mantıkla yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sonuncu e, e, zincirimin içine geldim. Trabzanın tepesine, tığımın başına doluyorum. Bakın bu sonuncusu. Bunu önden alıyorum arkadaşlar. Arka kanadına batmıyorum. Şöyle iki kanadına birden şöyle batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve yarım trabzanımı örüyorum. Yine iki zincir çekip işimi döndürüyorum. Tığımı doluyorum. Çektiğim iki zincir, bir, iki, üçüncüsü, yani ilk trabzan tepesine batıyorum, arka kanadına yarım trabzan. Örgümüzün mantığı arka kanatlara batarak bu şekilde yarım trabzanlar yapmak arkadaşlar. Alıyorum. Yarım trabzan. Alıyorum. Yarım trabzan. Tığıma doluyorum. Arka kanadına battım, ilmek çıkarttım. Yarım trabzan. Bu şekilde tam yirmi iki sıra öreceğim. Gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim. yirmi iki sıra öreceğim. Mantığımız bu şekilde. Ördüm parçamı yirmi iki sıra. Ben şimdi size bir ölçü vereceğim. Evet arkadaşlar, bakın benim ördüğüm parçam, şöyle ölçü vermek istiyorum size. Şu şekilde ölçüyorum. Tam on yedi buçuk santim. Yukarıdan aşağıya da tam yirmi santim arkadaşlar. yirmi santim. on yedi buçuk santim eni, yirmi santim boyu. Siz bunu bu şekilde, burada ipimi ben çıkardım dikmek için. Bunu bu şekilde geleceksiniz. Elinizi koyacaksınız. Kapatacaksınız ve şöyle olmasını istediğiniz hizadan tutup bir buradan bir de bu taraftan dikeceksiniz. Burada ne yapmışım ben? Sayayım buradan ben trabzanlarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane trabzanı bu taraftan dikmişim. Bilek kısmından on tane burayı ayırmışım. Geri kalanını da parmak ucu olarak hesaplamışım şu kısma. Şöyle yirmi bir tane bu şekilde dikmişim. Şimdi iğnemi hemen alıyorum.
İğnemi, ipimi geçiriyorum. Geçirdim. Örgümün düz kısmı burası. Tersten bu şekilde çeviriyorum. Bakın. Çevirdim. Katlıyorum bu şekilde. Şu karşıdan önce bir ilk trabzanın tepesinden bir geçirip şöyle bir kilitliyorum. Kilitliyorum. Daha sonrasında aynı noktadan bu kısımdan, yani bu taraftan da aynı noktaya batıp tekrar ilk trabzana batıyorum. Bir sıkılaştırıyorum. Şimdi karşılıklı bakın. Karşılıklı trabzanlardan alarak ikinci trabzana battım. Buradan da ikinci trabzanın tek kanadına battım. İlmeğimi çekiyorum. Yandaki trabzana batıyorum. Buradan da yine üçüncü trabzanın bakın tepe noktasına batıyorum. Karşılıklı dikiyorum. Trabzan tepesine batıyorum. Buradan da bakın iç kanadına batıyorum. Yan trabzanın ilmeğimi çekiyorum. Tam yirmi bir tane trabzanı bu şekilde karşılıklı alarak dikeceğim. Yani benim elimin ölçüsüne göre yirmi bir taneyi ben dikeceğim. Daha sonra bir boşluk oluşturacağım. Şöyle karşılıklı yirmi bir trabzanı şöyle karşılıklı birleştirerek dikeyim. yirmi birinci trabzanda yirmi birinci trabzanda görüşelim. yirmi bir tane trabzanı karşılıklı dikelim. Evet arkadaşlar, bakın yirmi bir tane trabzanı karşılıklı bu şekilde diktim. Şimdi on tane trabzan, şimdi karşıya şu şekilde <clears throat> karşıyı örmeyeceğim, birleştirmeyeceğim daha doğrusu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın bu şekilde geçirdim. Buradaki boşluğu oluşturdum. Karşıdan da sayacağım şimdi. on tane trabzan şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu trabzan.
Tepesine batıyorum ve çekiyorum. Bakın. Bu şekilde parmak boşluğumu oluşturmuş olacağım. Bakın. Şurası büzmesin, şöyle düzgün tutalım. Bu şekilde karşılıklı şimdi tekrar dikeceğim. Aynı noktalara tekrar batıyorum. Batıyorum ve dikiyorum. Bakın parmak boşluğumu açtım ve yine karşılıklı alarak trabzanlarımı dikiyorum. Şu şekilde. Bakın. Şöyle kasma yapmasın, şöyle çekelim. Karşılıklı dikiyorum. Bu kısmı da, yani burası benim parmak boşluğum. Bakın. Elime giydiğimde burası benim parmağımın boşluğu. Oluşturdum. Buraya kadar da kapatarak dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> siyah beyaz moduna döndü ve ben onu şu an kapatamıyorum. Örgümü, yani videoyu kesmem gerekiyor. Diktim karşılıklı. Parmak boşluğumu da burada oluşturdum ve yüz düz tarafını çevirdim. Şuradan da bir şu iplerimi bir sıkılaştırayım. Tığla içine doğru yürüteyim. Siyah beyaz bir görüntü oluştu. Mor renkli örüyoruz. Renksiz çıktı. Şöyle onları sonra ben kesip yok ederim. Şöyle alıyorum. Tamam. Evet. Parmaksız eldivenimi oluşturdum. Daha sonrasında da geleceğim. Şu an renkleri göremiyorsunuz ama alacağım bunları böyle. İkisini de dikeceğim. Bir çift eldivenimi böyle yaptım. Siyah beyaz moduna döndü. Neden döndü bilmiyorum. Şimdi videoyu kesmek zorunda kalacağım onu değiştirebilmem için. Mantık bu şekilde. Bakın birini böyle diktim, birini böyle, bunu da böyle, bunu da bu şekilde dikeceğim. İki eldivenim de hazır. Ee, tabii ki bunu böyle çevireceğim. Bu, bu tarafın parmak boşluğu, bu da bu tarafın parmak boşluğu. Bunları da alacağım. İstediğim şekilde dikeceğim arkadaşlar. <laughs> Renkli halini e, yarın sizlere çekmiş olacağım. Giydiğimde de zaten çok rahat bir şekilde elime oluyor. Elimi saran, koton iple böyle pamuklu ipli yumuşacık bir eldivenim olmuş oldu. Ee, telefonun azizliğine uğradım. Siyah beyaza döndü. Sebebini de bilmiyorum. Video bu şekilde çıktı son kısmı. Mantık bu şekilde kolay. Ee, kolay ve pratik bir şekilde örebilirsiniz eldivenlerinizi. Yaprak e, şey, yapımında linkini de bu videonun altına ekleyeceğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.